Arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte
Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Brawl Pass'i etkinleştireceğiz. Ben burada bayağı bir biriktirdim yirmi bire kadar. Birazcık oynayalım, sonra mı açalım?
Oynaya kaç yapalım.
Bak şu görevi de tamamlayalım.
şey oynayak mı? Brawl.
Bravo okey olur. Bravo okey açalım.
Hmm, şu mega kulüp yirmi saat bugün daha var ha.
Aga siz... Aha bir dakika, kayıtlarda bir şey var. Pardon, bekleteceğim. Ha, basıyorum.
Oo. Olur.
Aga bir de Brawl Pass'i açıyorum ya, bir de bir şey geliyormuş karakter.
He karakter.
Ya aga bak.
Ben de karakter geldi kutuda.
Aga bak, bilek gücünü biliyor musun sen, bilek gücü?
Hı?
Aga o üç tane, ay pardon üç tane star drop veriyor. Ben aldım aga. İkili F yok. Bir tane, evet ikili Efso yazdı. Geldi yıldız gücü çıktı ya, internet gitti. Abi bu ne ya?
Hadi abi.
Ben oynuyor muyum şu an?
Bilmiyorum.
Oynuyormuş. Yok oynamıyormuş.
Ya oyuncu aileden mesaj geldi.
Sen oyuncu aile mi izliyorsun?
Evet, abim de izliyor.
Oğlum la o ne la? Baba pirolar varken onlar ne?
Çınar Baba Piro. Mami Baba Piro.
Ömer at onu.
Oo, Kral Ömer.
O Vodi de çok iyi kara pas atıyor he.
Ya. Aga o gol olur mu?
Oldu.
Anladım.
Ben ya da kaleyim.
Oğlum geldi ya.
Kusura bakma.
Hadi mami. Mami para. Pas pas pas.
Bir senin ortaya
Hadi lan atın onu.
Korner.
İkidir asisti ben.
Hat-trick mi atacak acaba Ömer? Ömer.
Aga ben hat-trick yapsam.
Oh.
O şey hat-trick yapacağız diye kaybedersek var ya.
Hat-trick olmadı.
Gol. Hat-trick yaptık. Var ya net yıldız oyuncu.
Evet. Dedim.
Ama gene de sizden iyi oynamışım.
Hmm. Şeytan kutusu.
More more.
<laughs> Aa lan bir kupa kaldı.
İki kupa. Oha lan bir şey çıkıyor.
Oha lan bir şey geldi. Bir şey geldi. Oo, Nani.
Oo, o ne? Oy, karakter. Aga karakter çıktı.
Bakayım.
Şeytan kutusundan Squeak çıktı. Arkadaşlar Squeak çıktı adama.
Oha skip.
Aha, hadi başlayalım.
Benden daha ballı bir insan yok var ya.
Aga ondan, ondan
Ya ben hiç şans.
Hı?
karakter çıkmıyor ki.
Nasıl çıkarttım ben anlamadım lan.
<laughs> Aga ben Aga bak ben ilk başta kostüm çıkıyor sandım.
Bir de gizemli karakter. Ya ben de koştum geliyor sandım.
Ben o yüzden birazcık heyecanlanmadım. Sonra Squeak geldi ya.
Bu ne lan? Aa.
Nazlı. Nazo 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 öleceğiz öleceğiz. Yüzde yüz yüzde bir milyon. Ne? Ne? Ne?
Oğlum bu nasıl karakter lan, çok çok tatlı.
Ne? Ne? Ya yine T gidiyor.
Azaldı. Bu ne işe yarıyor lan?
O ulti.
Ulti.
Aga sen hiç bilmiyor musun Squeak'i?
Hiç oynamadım ki bilmiyorum.
Ben de hiç bilmiyorum Squeak'i.
Aga ben biliyorum. Ben Squeak'i bilmiyorum. Aga ben bütün karakterlerin oynanışını biliyorum.
Yarın sonra hiç bilmiyorum. Çünkü yok ya. Ne?
Ya hayır.
Oğlum top iyide top iyide.
Baba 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 babam.
Aldım.
Ne yapıyorsun sen? Aga ne yapıyorsun sen diye ses çıkarıyor ya o işte.
Ne yapıyorsun mesela?
Ne yapıyorsun?
Oğlum bir şey dönüşüyoruz biz ya.
Mesela sanki şu an bana inanamıyorum.
Aa, tı, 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 tı.
Çok
Ben yanlış kişiye bastım. Nasıl ne yaptın? Niye geri gidiyorsun?
Nereden geleceğimi nereden bileyim ki Aku? Akü.
Hayır, İ T N gitti.
Yine.
İnternet, internet. Her şey suçu internet.
Ya yenilmemizin suçu I N T bence.
Bence de. Öldür lan.
Aba öldüm. Aga niye boşa boşa?
Oğlum ben attım aldı öldürdü.
Yok gitti.
Ya kilimi çalıp durma.
Görelim. Mami ara pas. Mamiko. Gol.
Abdullah Hit Maker.
Bu, bu nasıl bir...
Oğlum okuyam.
Ne için isim var ya?
Adamın kafa gitti.
Hayır lan.
More mor. Aga neyse açak mı?
Ben Spiderman.
Değil lan.
Bro pesi açayım.
Ya etkinlik
Aç aç.
Hadi arkadaşlar açıyorum.
etkinleş ne yapar.
Bir dakika. Hayır bağlantı kesildi. Bekle bekle. Arkadaşlar bekle. Oğlum ya ben bağırdım da niye hemen bana bakıyorsunuz? Akıyor.
Ben de ba- bana baksana bir ne, hangisinin karakter çıktı.
Dur lan düşse Bropes boşa gidiyor. Ha etkinlik.
Global.
Arkadaşlar şimdi bir dakika etkinleştirdiğimde şu S S alayım.
Bu arada ben Globert açtım.
Allahu Ekber.
Aga.
Çok yaşa.
yirmi yediye kadar geldi.
Oga bin kredi de var.
Oha.
Haydi bismillah, Allahu Ekber.
Bunların hepsini aç. Gerçekten satalım mı?
Açıyorum. Açıyorum arkadaşlar. Oğlum bir şey değil mi? Benim ilk ilk defa açılış.
Aga mega kutuyu ben açayım mı? Bana karakter geldi.
Aga bak sıra sıra basacağız. Bastım.
Tamam Ömer.
Bas. Sen de. Ben de. Sen de. Sen de. Ben de. Aa parlıyor.
Hı, parlıyor.
<laughs> Oğlum oha Percy çıktı. İlk kutudan Percy çıktı. Ne diyor oğlum?
Aga. Ömer.
Oha.
Abine teşekkür et.
Teşekkürler.
Ben de Glo... Benimkinin en iyisi Globert bu arada.
Ha.
Oğlum ne diyor oğlum? Ne çıktı la? Ne diyor? Bak sıra
Kız.
Dur lan bun.
sıra bastım. Naniko. Bas. Yok çıkmadı.
Bundan kötü bir şey gelecek.
Bir dakika arkadaşlar bakın. Benim bir tane taktiğim var.
Bak.
Gelirse aga bekleyin.
Ha şimdi hiçbir şey çıkacak. Ne güzel.
Bok çıkacak.
Lan.
More more. More more.
Oğlum adama
T P C'ye bağlı. Hayır. Bir de bro pes gidiyormuş more mor. Uy.
Uy, hadi.
gizemli.
Ah be.
Aa.
Zıplama. Zıplıyor.
Zıplıyor Veli.
Ama neye zıplıyor?
Arkadaşlar bakın ben basayım.
Bak bunda iki karakter var. Bak iki karakter açacağım bugün.
Aga be.
Harbiden.
Bence de iki tane karakter açacağım.
Bence de.
Bir tanesi Grover.
Basın sıra sıra, ben basmayacağım. Ben çok bastım. Bas.
Hmm.
Arkadaşlar valla bugün çok şey açacağız. Buna çok eminim.
Kaç saniyesi kaldı benim.
Globert ben. Bu arada Globert var bende. Sen de Globert açtın mı?
Doğu açmadım.
Ben açtım.
Mami'yi bekliyoruz arkadaşlar.
Kutudan kendim çıkardım bu arada. Bak bir kazandığımızda anne bunu açacağım. Hepsini anne açtıracağım.
Arkadaşlar oğlum.
Aga saniyesi kaldı.
Tamam lan ne bağırıyorsun? Oğlum inanamıyorum.
Keşke karakter açsam.
İnanamıyorum lan Percy çıktı. Oğlum arkadaşlar bakın bugün ya üç çıkabilir ya çok da çıkabilir tam. Yani inşallah çıkar diyoruz.
Ya of ya. Keşke bugün de bana çıksa. Kaos hediyesi olmasını istiyorum.
Aga bunun diğer kostümleri nasıl lan böyleymiş. Aga ben olsam Rico'yu alacağım direkt. Ben Angelo oynamıyorum çünkü. Hadi arkadaşlar ben açıyorum. Aa çok az kaldı.
Ama az küçük bir şey nasıl vereceğim?
Cük.
Bu ne?
Abi bir sonraki hediyeye ben basayım, şanslı bir şey gelsin.
Tam bas.
Bas.
Gelmedi.
Gamze gelirken alındı diye.
Bin bin.
Kalsın.
Bir dakika arkadaşlar, bakın benim bunda bir tane taktiğim var.
Kızımdan sobasına çıkarırlar kaldırdım.
Ya aga basma ya. Ya aga.
Tamam. Geldi Grover.
Globert geldi. Gamze Persi de çıktı.
Ha ben çıkarttım onu.
Globert bende de var bu arada.
Mega Kutu'dan Prens'i çıkarttım ben.
Globert.
Globert.
Globert, Globert.
Evet.
Eşi de alacağız. Üç karakter çıkıyor.
Evet. Üç karakter geldi lan.
Bak bin kredi de var çünkü. Basıyorum arkadaşlar.
Bak Globert.
Tamam. Aha, kaç elmasımız oldu?
elli, altmış beş.
altmış beş. Şimdi geldik.
Ee, keşke.
Bakın aynı anda basacağız. Buna üç, iki, bir. Aa, eşi de aldık.
Eş, eş de geldi. Oğlum üç karakter.
Oğlum bir tane daha karakter geliyor. Yok gelmiyor, efsanevi.
Yok gelmedi. Gizemli.
Gizemli.
Ne geliyor gizemliden?
Ne geliyor? Aga bak ben ne alayım?
Bence Byron bende var bu arada.
Ben
Ben mister P'yi alıyorum.
Hayır. Ben benim de aklıma onu geçiyor.
Abi bundan sonra sana bastıracağım.
Arkadaşlar.
Benim hiç şansım olmuyor.
Arkadaşlar üç tane karakter çıktı. Çok iyi.
Bir tanesini ben açtım.
Yani Brawl Pass etkinleştirmek aga çok iyiymiş. Ha. Biraz daha ilerleyeyim mi lan?
Of ya. Bir şey söyleyeyim mi? Bir tanesini açmayı unutmuşum.
Hı?
Ha yok yok.
Ya o efso.
Aga beni atın lan, benim şarjım bitti.
Aga gel biz oynayak, sen de bak biraz.
Ay yanlışlıkla takımdan ayrıldık.
Anne.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum.